Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Tekrardan Ford'a geldik. Nazer Otomotiv biliyorsunuz, yan tarafta Peugeot bayisi de var. Şimdi showroom'u gezeceğiz. Çok güzel kampanyalar yapılıyor. Hangi araçlar kampanyada, ne kadar fiyatlar, hangi araçlar Ö T V muafiyetine giriyor, bunları çok merak ediyorsunuz. Şimdi bu sorularınızın cevabını aradığınız bir video ile sizin karşınıza çıkacağım. İyi seyirler diliyorum. Bu arada içeri girmeden size şöyle göstereyim. Yan tarafta gördüğünüz gibi Peugeot Nazer. Burası Ford Nazer. Ford. E beşin yanı direkt E beş yolundan gelebilirsiniz. Yan tarafta Fiat bayisi var. Sol tarafta da Hyundai bayisi var. Görtan Otomotiv var sol tarafta da. Bu şekilde bir yer, yani araç bakmaya buraya gelebilirsiniz. Gerçekten test araçları falan da var çeşit çeşit. Hyundai'da da var, Ford'da da var, Peugeot'da da var. Gerçekten çok büyük ve çok güzel bir bayi. Şimdi showroom'u gezelim. Şöyle merdivenleri çıkıyoruz. Gerçekten <laughs> dışarıdan zaten fark edebilirsiniz. Koskocaman bir Ford yazısı var. Şimdi şöyle kapıdan girdiğimiz zaman bizi ilk önce Fiesta karşılıyor. Fiesta, yeni Fiesta gerçekten tasarım olarak benim çok hoşuma gitti. Sunduğu özellikler, opsiyonları gerçekten çok hoş. Şu şekilde göstereyim. bir sıfır Style görüyorsunuz. yüz beygir, yüz yetmiş Newton metre torka sahip, yakıt verisi. Ondan sonra emisyon değeri B. on beş inç jant lastik var. Bu aracın videosunu çekmiştik. Yani Style paket Fiesta'yı çekmiştik. Şöyle Fiesta bizi karşılıyor. Bu araç Ö T V muafiyetine giriyor bu arada. Ondan sonra Fiesta'nın yanına geçtiğimiz zaman bizi Focus karşılıyor. Focus'un da videosunu çektik biliyorsunuz. Titanium paket. Titanium iki bin yirmide Ö T V muafiyetine giriyordu fakat iki bin yirmi birde girmeyecek gibi gözüküyor. Ford Focus Titanium'da ise iki bin yirmi model olarak orta paket diye geçiyor bu. Titanium'a giriyordu fakat iki bin yirmi birler girmeyecek gibi gözüküyor. Şöyle araç gerçekten tasarım olarak çok hoş. Arkasını da göstereyim. Ama Trend paketi Ö T V muafiyetine giriyor. Şurada Trend paketi var. Onu da size göstereceğim. Gerçekten şöyle bir geniş açıyla alalım. Gerçekten çok şık bir araç. Spoiler çıtası, spoiler. Zaten spoiler çıtasıyla spoiler'ı e, komple bütün araçlarda görebileceksiniz burada. Şöyle EcoSport'a doğru kayalım. EcoSport S T Line tabelayı göstereyim. yüz yirmi beş beygir, bir sıfır benzinli bir araç. yüz yirmi beş beygir, yüz yetmiş Newton metre torka sahip, yakıt verisi bu şekilde. Ondan sonra e, emisyon değeri B gayet iyi. Şöyle biraz genişten göstereyim. EcoSport da çok güzel. Ya zaten bu aracın da <laughs> videosunu çekmiştim ben. İçi gayet hoş. Ondan sonra mesela hız göstergesi şu an yanıyor. Kapattım. Mesela biraz zaman geçtikten sonra sönecek hız göstergesinin renkleri, ışıkları. Neyse.
Şöyle bir bagajına bakalım. Şimdi EcoSport'ta yani sizi çok şaşırtan şey şu bagajdı. Çünkü bagaj buradan açılıyor. Şurada bir düğme var. Bu şekilde açılıyor. <laughs> Yani yandan açılıyor. Şöyle kapatalım. Çok güzel araçlar gerçekten. Sport S T Line'da on sekiz inç jant lastik var. Tabii paket düşünce jant lastik ebatı da düşüyor. Yani jant ebatı da düşüyor. Titanium'da on yedi inç jant var. Ee, mesela S T Line olunca ne oluyor? on sekiz inç jant lastik geliyor. Herhalde Trend'de de on altı inç jant lastik gelir diye düşünüyorum. Şurada Trend paketi var. Ona da yavaş yavaş kayacağız. Gerçekten hani bazı araçlarda çok güzel kampanyalar oluyor. Şu şekilde mesela gerçekten araç olarak da yani aradığınız bütün araçlar vardır burada. Gelip hani araçlara bakabilirsiniz. Şöyle bir ticariye geçelim. Ticariyi de fazla bekletmeyelim. Bundan sonra yavaş yavaş diğer araçlara da kayacağım. O tarafta biraz şu an, o tarafta şu an sabah erken olmasına rağmen müşteri var. Şu şekilde veriler. yüz beygir, iki yüz on beş Newton metre torka sahip. T D C I bildiğim kadarıyla dizel oluyor. Ondan sonra aşağı indiğimiz zaman yakıt verileri bu şekilde. Tabii <laughs> bu yakıt verisini dizel yakalayabilir, benzin yakalayamaz. O yüzden şu an eminim <laughs> dizel olduğuna. Emisyon değeri B. Şöyle baktığımız zaman titanyum paketi araç bu. on altı inç jant lastik var bu araçta. Gördüğünüz gibi Courier bence çok hoş bir araç. Ö T V muafiyetiyle de Courier'a sahip olabilirsiniz. Gerçekten çok şık bir araç. Şimdi arkasına bir bakalım. Şöyle içini göstereyim. Şöyle fazla da uzatmak istemiyorum. Arkaya baktığım zaman şöyle bir açalım. Bakalım burada neler var. Burası da bayağı geniş. Gerçekten gayet geniş bir bagaj hacmi var. Şöyle kapatalım. Şurada bu arada kapatmanız için yer var. Şöyle aşağı çekip elinizle itebilirsiniz. Pat, kapandı. Puma'da müşteri vardı. Puma'ya geçecektim. Biraz bekledim o yüzden. Şimdi devam ediyoruz. Ee, EcoSport'un S T Line ve Style paketi. İki paket var bildiğiniz gibi. İki pakette Ö T V muafiyetine giriyor. Şu şekilde ekranı tekrardan göstereyim size. Araçlar bu arada komple bütün araçlar açık. Ben az önce hani Focus'la Fiesta'yı açamadım çünkü e, araçlar kendini kilitliyormuş. Bir kere açmak gerekiyormuş kapıları. Şimdi o işlemi yaptım. Ondan sonra bir sıkıntı olmayacak inşallah. Şimdi Puma'ya bakalım. Puma'nın Style paketi Ö T V muafiyetine giriyor. S T Line girmiyor. Bu araç S T Line. Bu aracın, bu aracın da videosunu çektim ben. Bu şekilde. Şunlar gündüz farları mesela çok şık duruyor gerçekten. Ya B segmentinin bence en yakışıklı S U V aracı Ford Puma diyebilirim. Şöyle size verileri de göstereyim.
<clears throat> Bu araç benzinli bir araç. EcoBoost yüz yirmi beş beygir iki yüz Newton metre torka sahip. Ee, ondan sonra emisyon değeri B gerçekten iyi. Şu fiyatlar mesela üç yüz otuz iki bin T L diyor S T Line'a. Ee, S T Line'a şu anda bir kampanya var herhalde, üç yüz otuz iki bin T L diyor. Ee, Style Ö T V muafiyetine giriyor fakat S T Line için ya net bir şey söyleyemiyorum. Onu bayiyle konuşmanız daha iyi olur. Şöyle baktığımız zaman da on sekiz inç jant lastik burada bizim karşımıza çıkıyor. Çok güzel bir araç ya. S, ya gerçekten hani Puma S T Line B segmentinin tasarım olarak en yakışıklı aracı diyebilirim. Şöyle arkadan bir bakalım. Bagajını açtım. Şurayı da şöyle kaldırayım. Şurada kocaman bir göz var. Mesela şurası çok dolu olmasına rağmen <laughs> hala alan var. Oraya bildiğiniz balık malık koyup akvaryum <laughs> haline getirebilirsiniz. Burada gözleriniz var. Oradan oradaki gözlerden kapatabilirsiniz. Farlar çok hoş duruyor gerçekten ya. Bence B segmentinin <laughs> tekrardan söylüyorum en yakışıklı aracı. Şu göstergeye bakar mısınız? Çok şık değil mi? Çok güzel bir göstergesi var. Dediğim gibi S T Line'ı bayiyle konuşmanız en iyisi. Ondan sonra şöyle yana kayalım. Ee, ortadaki arayı çekelim. Burada, e, S T Line Kuga vardı. Geçen hafta geldiğimde. Şimdi titanyum olması lazım. Aynen on sekiz inç jant lastik var. S T Line'de on dokuz inç jant lastik vardı. Bu araç da gerçekten çok şık bir araç. Ya bir küçük Porsche ya bildiğiniz. Hani farlar marlar tamamen çok benziyor yani neredeyse. Şu şekilde vitesi falan görebiliyorsunuz. L vitesteki L ortadaki tuş, yokuş inerken yokuş çıkarken onu tıkladığınız zaman size yardımcı oluyor. Güzel bir mod. Ya bu araca küçük Porsche diyebilir miyiz? Ya küçük de değil ama <laughs> farlar falan çok benziyor. Şu spoiler çıtasını spoiler görüyorsunuz. Her arabaya acımadan koymuşlar. Maalesef mesela Tiguan'da R-Line'da geliyor. Ee, diğer paketlerinde Life paket olsun, e, Elegance paket olsun. Onlarda spoiler göremiyoruz. Tabi bunlar hani maliyet olarak düşük maliyetli şeyler. Fakat yani adamlar her araçlarını koymuşlar. Gerçekten güzel. Focus bu şekilde. Şurayı da göstereyim size. Araç üzerindeki uygulamalar: seramik kaplama, kaput koruma, cam filmi, iç vinil koruma, motor koruma. beş bin yedi yüz elli T L yerine dört bin dokuz yüz elli T L.
Ondan sonra şuraya geldiğimiz zaman da e, Trend X paketi bu. yüz, yüz yirmi beygir üç yüz Newton metre torka sahip. Bu dizel bir araç. Direkt torktan <laughs> anlayabilirsiniz. Ondan sonra şöyle geldiğim zaman yakıt verisi bu şekilde. Yakıt verisine de bakıp dizel olduğunu anlayabilirsiniz. E, ondan sonra e, emisyon değeri B gayet iyi. Trend en baz donanımlı oluyor. Muhtemelen on altı inç jant lastik vardır. Aynen öyle. on altı inç jant lastik var. Titanyum da on yedi. Yani şu araç titanyumdu. S T Line'da on sekiz inç jant lastik bizi karşılar. Şu şekilde. Bence şık bir araç. Yani bu araç bir de Ö T V muafiyetine giriyor. Şu şekilde cam filmi de var bu araçta, zaten yazıyor. Yan taraftan bakınca göremiyorsunuz. Sanırım iki numara olabilir ya cam filmi. Şöyle burada bir adet daha Focus var. Bu Focus da aynı diye düşünüyorum. on altı inç mi var? Evet, bu Focus da aynı. Şöyle bunun içine bakabiliyoruz. Burada e, far yapımız var. Şuralar bu şekilde, merkezi kilit sistemimiz, ayna kontrollerimiz. Ondan sonra vitesimiz, her şeyimiz var bu araçta. Bu araç dizel olmasına rağmen, yani bu araç dizel, zaten aynı kasa. Dizel olmasına rağmen Ö T V muafiyetine giriyor. Benzinlisi de giriyor. Tabi dizelin fiyatı daha pahalı olduğu için yani dizeli bile Ö T V muafiyetine giriyor. Şöyle geniş çekeyim. Ve bence Focus çok şık bir araç. Zaten alırsın Ford, olursun Lord yani. Güzel araç. <laughs> Şöyle önden de bakalım. Hangi rengi daha güzel sizce? Bence bu rengi daha güzel. Ondan sonra şöyle biraz daha kayalım yana doğru. Burada Connect var. Connect'e bakalım. Veriler ne şekilde? Dizel bir araç. bir beş T D C I'den direkt anlayabilirsiniz. yüz beygir, iki yüz kırk Newton metre torka sahip, yakıt tüketimi bu şekilde. Emisyon değeri B. Yani B emisyon değeri olarak B gerçekten güzel bir derece. Şöyle size göstereyim. Çok kaslı durmuyor mu? Yani şuradaki hatlar mesela, şuradaki hatlar aracı bence çok kaslı göstermiş. Gerçekten bildiğiniz hani bir araba alırsınız, komple tampon body kit yaparsınız ya, o şekilde olmuş. Yani çok yakışıklı olmuş araç. Şöyle eğildiğim zaman da on altı inç jant lastik var bu arabada. Yani, yani tasarım olarak gerçekten çok güzel. Yani çok kaslı duruyor araba. Şu şekilde verileri tekrardan göstereyim.
Kaymak gibi ya kapı. Şöyle bayağı geniş, şurada on iki voltluk bir giriş var. Şurada. Kapıyı açınca renkler geldi, görüyorsunuz. Şuradaki ambiyans renkleri de geldi. Güzel. Gerçekten başarılı bir araç. Burada bir tane daha Ford Puma karşımıza çıkıyor. Bu da beyaz renk. Beyaz mı mavi mi? Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Hangi renk Puma en güzel? Ben <laughs> mavi, yine maviyi tercih ediyorum. Ya beyaz renk de çok güzel. Fakat gönlümüz maviden yana. Şuradaki gündüz ledlerini görüyorsunuz. Şu fiyatı size tekrardan göstereyim. Güzel kampanyalar oluyor. Acaba hani üç yüz otuz sınır ya, Ö T V muafiyeti sınırı. üç yüz otuza düşürme imkanları olabilir mi? Onu hiç bilmiyorum. Yani onu bayiyle konuşursanız dediğim gibi S T Line'ın Ö T V muafiyetine girip girmediğini gelip burada konuşmanız gerekiyor. Çünkü şu andaki fiyat bu. Ben mesela, e, size hani liste fiyatı olursa söylüyorum fakat dip bir kampanya fiyatı söyleyemiyorum. Neden? E, şu an baktığınız araç, yani şu an koyduğum araç internete bir hafta sonra bakarsınız aynı fiyat olmayacak. Mağduriyet yaşamanızı istemiyorum. Şu şekilde. Bunda da on sekiz inç jant lastik var. Şimdi bazıları bana kızıyor, niye fiyat söylemiyorsun falan diyor. Buralar falan gerçekten çok şık ya. Ben çok beğendim Puma'yı. En yakışıklı B S U V Puma bence. Şimdi bazılarınız kızıyor bana, neden fiyat söylemiyorsun, ne olacak fiyat söylesen. Fiyatları zaten ben Instagram'dan direkt özelden söyleyebiliyorum. Çünkü hani o anki güncel fiyatı bilebiliyorum. İki hafta sonra falan baktığınız zaman fiyat aynı olmazsa mağduriyet yaşamanızı istemiyorum. Ya o yüzden hani kusura bakmayın. Ya tabii mesela burada direkt söylemek benim işime gelir. Çünkü Instagram'da hani tek tek yazanlar oluyor. Gece ikide <laughs> yazan oluyor. Kalkıyorum onlara da cevap veriyorum. Yani o kadar uğraşmama gerek kalmaz çünkü bayağı mesaj geliyor. Yani direkt söyleyip geçmek benim için de çok güzel değil mi ya gerçekten? Benim için de daha kolay olur ama maalesef özelden yazanları söylüyorum. Şu gösterge abi mükemmel ya. Gerçekten çok güzel göstergesi var. Şöyle bir tık daha yana kayalım. Kuga'nın en baz donanımlı aracı, Style aracı. Şöyle bakalım. Direkt jant lastikten anlıyoruz zaten. Bunda on yedi inç jant lastik var. Ortadaki titanyum on sekiz inç jant lastik var. S T Line videosu çektim. on dokuz inç jant lastik var. Bir de bir tane daha üst paketi var. Onda da yirmi inç jant lastik var diye biliyorum. O ama bayağı premium bir araç sanırım. Ford Kuga gördüğünüz gibi bir beş, veriler bu şekilde. Bu da dizel bir araç. Yine emisyon değeri B. Emisyon değerinden gerçekten Ford güzel derece almış. Şöyle on yedi inç jant lastik var dedim. Ebatına bir daha bakalım.
Şöyle bir bagajını açabilecek miyim bakayım. Şurada bagajı. Evet. Ya bagaj hacmi gerçekten bayağı geniş. Şöyle çekeyim hatta. Bagaj hacmi bence gerçekten gayet geniş. Şurada on iki voltluk bir giriş görüyorsunuz. Buraya böyle kaldırdığımız zaman burada da stepnemiz var. Şöyle kapatalım. Şuradan da koltukları falan yatırabiliyorsunuz bu arada. Koltukları ileri geri ayarı olsun, bütün ayarları oradan da kontrol edebiliyorsunuz. Pat. Mesela spoiler çıtası spoiler. Ondan sonra spoiler çıtası spoiler. Oradakinde de var. Puma'larda da var. Fiesta'da da var. Focus'ta da var. Ya bütün araçlarda var. Ya çok aslında basit bir şey fakat maalesef diğer markalar koymuyor. Ford gerçekten, ya Ford'un ben o özelliğini çok beğendim. Gerçekten spoiler çıtası ve spoiler aracı çok güzel gösteriyor. O yüzden hani mesela şu ekranı size bir göstereyim. Bakın hiç bir şey görmüyorsunuz. Gördünüz mü? Ya <laughs> çok şık bir araç gerçekten. Şuradaki renkler falan mavi, oranın çemberi, e, vites topuzun etrafı mavi, şeyler mavi. Mavi değil aslında, turkuaz daha, turkuaz desek daha iyi olur. Gündüz farını görüyorsunuz, şöyle gidiyor. Ondan sonra bakalım bu araç. Dırıdın dıdın, S T Line. Evet, bu S T Line şuradaydı. Şimdi buraya gelmiş. S T Line'ı da göstereyim size. Çok şık bir araç. Dediğim gibi on yedi inç, on sekiz inç, on dokuz inç jant lastik var. Şöyle bakalım. Çok güzel jant lastik. Görüyorsun şurada on dokuz yazıyor. Çok şık duruyor jant lastik. Ondan sonra içerideki frenleri kırmızı yapmışlar. Çok çok güzel duruyor. Ya genel olarak bu araç zaten pre-, premium bir araç. Premium ve sportif bir araç. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Koltukları görüyorsunuz. Koltuklar farklı diğerleriyle. Çok güzel koltuk yapısı var. Ondan sonra yani çok başarılı bir araç bence bu araç. Mesela şu şekilde hayalet gösterge falan da var. Güzel ya, gerçekten çok güzel. Şimdi şöyle arka koltuğu da göstereyim size. Kol dayama var. Ondan sonra ileri geri ayarını şurada bir tane demir var. Onunla yapabilirsiniz. Arka koltukları da. Hızlı göstergesini görüyor musunuz?
Hız göstergesi de çok güzel. Ondan sonra başka araç kaldı mı? Gözümüzden kaçan kalmadı. Kuga'ların maalesef hiçbiri Ö T V muafiyetine girmiyor. Ondan sonra Courier binek olarak falan alabiliyorsunuz. Ee, Ö T V muafiyetine girebiliyor. Ondan sonra Connect maalesef girmiyor. Kuga var bir tane daha. Kuga'lar dediğim gibi girmiyor. Focus'ta Titanium sanırım tükendi. Ama bayiye tekrardan sorabilirsiniz. Bana özelden de yazabilirsiniz. Instagram üzerinden veya yorumlara yazabilirsiniz. Ben tekrardan bayi ile iletişime geçip sizin için güncel, hem güncel fiyatları hem de güncel de ellerinde kaldı mı kalmadı mı onu öğrenebilirim. Şu anda ikinci el piyasası bence biraz durgun fakat sıfır piyasası hala çok canlı. Şöyle Ford Focus'un Trend X paket dizel benzin Ö T V muafiyetine girebiliyor. Ford Puma'da Style paket, yani iki paketi var. Style paket ve S T Line. Style paket Ö T V muafiyetine giriyor fakat S T Line paketi için net bir şey söyleyemiyorum. Ya bayiyle konuşmanız gerekiyor ya da bana Instagram üzerinden yazarsanız yani güncel olarak söyleyebilirim. EcoSport'ta Style paket, S T Line paket ikisi de Ö T V muafiyetine giriyor. Ondan sonra yana kaydığım zaman burada da bir Focus var. Mesela Titanium paket bu araç Ö T V muafiyetine giriyordu iki bin yirmide. Fakat iki bin yirmi bir olarak net bir şey tabii ki de fiyatlar belli olmadığı için söylenmiyor. Fakat ben girmeyecek diye düşünüyorum. Şöyle Titanium paket görebiliyorsunuz. Ellerinde mevcut iki bin yirmi model varsa tekrardan dediğim gibi bana yazarsanız sizin için yardımcı olabilirim. Çok şık bir araç. Ondan sonra Fiesta'ya döndüğümüz zaman Style paketi var. Ö T V muafiyetine giriyor. Fiesta'nın sadece tek paketi var diye biliyorum. Şöyle şurayı şu an açamıyoruz. Araç yine kilitlemiş kendini. Fakat mesela şurada bel desteğini falan görebiliyorsunuz. Ondan sonra hız sabitlemeyi, limitörü görebiliyorsunuz. Yani B segment araçlarda hız sabitlemeyi, limitörü fazla göremeyiz. Bel desteğini de fazla göremeyiz. Bu araç da bu şekilde. Genel olarak bayi <laughs> videomuz İnşallah hoşunuza gitmiştir. İnşallah yeterli bilgiyi aktarabilmişimdir. Bu saatlerde sessiz oluyor fakat yarım saat sonra muhtemelen çok <laughs> dolu olacak burası. Ee, sabahın <laughs> sekiz buçuğunda geldik. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.